Hı.
Günaydın.
Günaydın mı? E, akşam oldu ya.
Ne var yani? Yeni uyandım.
Dur tahmin edeyim. Yaver'le beraber ceset gömüyordunuz rüyanda.
Hayır canım. Rüyamda Yaver'le siz beni gömüyordunuz.
O nasıl bir laf kız? Bir tarafını açık uyumuşsundur. Deli uyuyorsun sen, deli.
Deli uyuyorum.
Bir o tarafa bir tarafa.
Hı hı. Bir kere uyudum be ben de. Nereden biliyorsun deli uyudum?
Yetti, yetti bana.
Yetti ha.
Gördük işte, deli uyuyorsun.
Neyse ya. Ya bak geceden beri aklımda sen bu attığınız adamın kötü bir adam olduğuna emin misin? Bak bu adam iyi bir adam çıkmasın. Biz boşu boşuna bir haltlar yemiş olmayalım.
Yaver bunu biraz araştırmış. İyi adammış yani.
Heh, onu diyorum işte ya. Boşu boşuna gitti adam.
Abi ne bileyim, adam sol böbreğini amcaoğluna vermiş. Bir sürü vakfa, derneğe üye. Sağ gözü de yoktu, camdı gözü. Onu da vermiş komşusuna. Ne anlatıyorsun kızım sen? Sen onu düşünme. Vicdan yapma. Herif katil, infaza gelmiş. Kırdarların adamı işte. Hem bundan sonra da böyle olacak. Biz bu kırdarların peşine düştükçe böyle kiralı katiller gelecek.
Ne bileyim ben alışkın mıyım sen?
Seni çekmedi moda ikonu gibi. Dergiye kapak yapsın diye çekmedi seni. Niye çekti bu herif seni çatıdan? Tetikçi.
Tamam.
Vicdan yapma.
Tamam ya.
Ben sana dedim, beni düşünmek istiyorsan kendini düşün, kendini koru.
Tamam. Da yani. Ayrıca istesem moda ikonu da olurum, dergiye kapak da olurum. Ama istemiyorum ondan yani.
Bütün bu laflardan bunu mu cımbızladın ya?
Evet, onu cımbızladım. Allah Allah. Sen beni böyle sürekli günlük kıyafetlerle gördüğün için sahte karın da olsam arada bir güzel kıyafet giyince şık olabildiğimi de görürsün yani.
Songül Payaslı, ben seni ilk gördüğümde komiserim, çuval bile giyseniz şık olabileceğinizi tahmin edebilirim. Ayrıca dün gayet şıktınız düğünde.
Sünnetti o, sünnet düğünü. Yani o kadar özenmedim yani. Giydim bir elbise çıktım. Eğer sen beni bir gün Karabayır Lisesi'nin bahçesinden daha iyi bir yere götürürsen kocam olarak görürsün o zaman ne kadar şık olabileceğimi.
Her hafta diyorum mum ışığında lüks restorana götüreyim, sahillerde dolaşalım demiyor muyum?
Ben de tam olarak onu söylüyorum. Her hafta diyorsun, diyorsun sadece. Bilek güreşinde yenildin, onun iddiasını bile ödemedin.
O konuyu açma. O konuyu sakın açma. Yaver'e de söyleme, başımın etini yer o.
Üf, aman tamam ya, söylemedim zaten, boş ver. Neyse hadi çıkalım ya, zaten geç saat kaç oldu, saatimi de yanlış takmışım.
Bu ne la?
Ne?
Ne oldu yine sabah sabah ya? Ne oldu?
Vay anasını.
Ay ne bu surat?
Allah iyi kullarını böyleleriyle sınıyormuş demek.
Ne ala?
Ben bunu, ben bu çerçeveyi iş yerinde dursun diye yaptırmıştım. Özel bu. En sevdiğim fotoğraftı bu. İş yerinde dursun, özlersen bakarsın diye. Ama haklısın ya. Ben senin kısmetini kapamam.
Ya,
Oraya çünkü emniyet müdürleri geliyor. Yakışıklı uzun boylu bir doksan.
ya ne alakası var? Ne alakası var?
Yunus'u var bunun, bülbülü var bilmem. Oo, ben senin kısmetini kapamam. Koyma abi. Koymayın abi.
Ya ne alakası var onunla? Ya ben sana diyorum ki tanık koruma programındayız. Sadece eğer seni tanıyan biri gelirse masamın göbeğinde görse seni ne yapacak o zaman?
Daha düne kadar diyordun kaç suçluya kaç tane polis düşüyor. Kimse seni bulamaz. Kamufle olabilirsin diyordun. Niye bunu şimdi koymuyorsun?
Canım benim.
Hayırdır?
Ne hayırdır?
Hayırdır?
Dinle beni. Ben zaten göktaşı kadar tek taş takıyorum. Bütün şube biliyor benim evli olduğumu. Ha fotoğraf koymuşum ha koymamışım. Bunu görüyorlar zaten. Allah Allah. O kadar çok tribe gireceksen koyarım tamam ya. Senden önemli mi? Ama ben koyuyorsam sen de koyacaksın. Aysel'i var bilmem nesi var. Beni ilgilendirmiyor.
Kim var?
Aysel falan bir şeyler.
Aysel ne alaka? Sen nereden tanıyorsun Aysel? Nerede gördün Aysel?
Dün düğünde bir gördüm. Ama zaten seni okula şey yapmadan önce biz okulu araştırırken ben güvenlik ama açısından tabii ki. Güvenlik açısından bir okuldaki öğretmenlerin bir geçmişini bir şey yaptım yani bir araştırdım güvenlik şey olsun.
Aysel'in G B T'sine mi baktın?
Bakmadım G B T.
Aysel'in G B T'sine mi baktın?
Bakmadım. Aman baktım. Kadın suçlu çıktı ya. Geçen sene ne yapmış biliyor musun? İki kere kırmızı ışıkta geçmiş. İki kere kırmızı ışıkta geçen bu sene neler yapar?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben öğretmenler odasına giriyorum. Herkes, herkese saygım sonsuz. Mer. Aysel'le dalaşma. Aysel deli.
İşte onu diyorum.
Deli Aysel onunla.
Deliden korkacaksın. Ben de onu diyorum.
Onunla uğraşma. İki dakika fazla muhabbet onunla muhatap olma. Bak ben sana söyleyeyim.
E tamam ben bunu koyuyorum masaya sen de onu koyuyorsun. Oldu bitti olay.
Koyacağım ben. Öğretmenler odasına koyacağım. Basacağım yüz yirmiye seksen koskocaman fotoğraf. Altına da büyük puntolarla yazacağım. Karamamba, esmer bomba. Rahatladın mı? Kalk gidek ya.
Ya ne ala?
Kalk gidek ya. Allah benim belamı versin ya. Ama senin kısmetini kapatmayayım. Sen koyma.
Hayır alıyorum.
Yo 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 koyma.
Hayır koyacağım.
Koyma kardeşim.
Vallahi koyacağım.
Koyma, koyma.
Bak ne kadar güzel görmüşsün. Bunu koyayım.
Koyma.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.